Israrla elli beş soruyorlar.
elli beş Samsun.
Hadi benim haycanıma da gitsin. <laughs> elli beş.
Ay, hadi bakalım. elli beş. Herkes memleketin sayısını da söylüyor, trafik plakasını. Planladığımın ötesinde bir başarıyı ve varlığı yaratacak olan hangi enerjiyi alıp kabul etmeye gönüllüyüm?
Planladığımın ötesinde.
Ötesinde bir başarıyı ve varlığı yaratacak olan hangi enerjiyi alıp kabul etmeye gönüllüyüm?
Hmm.
Hangi enerjiyi alıp kabul etmeye gönüllüyüm?
Güzel. Güzel.
Bazı, bazen bazı enerjileri kabul edemiyoruz.
Evet.
Sizin gözleriniz ne kadar güzel diyoruz mesela. Hemen işte o, o sizin gözünüzün güzelliği diyorlar.
Evet.
Alıp kabul edememek bana biraz öyle geliyor. Ee, bu iş için de geçerli.
Hı hı.
Bazen size farklı görevler verilir. Alsanız ve kabul etseniz, ilerleseniz o alanda yollarınız böyle tıkır tıkır açılmaya başlayacak.
Hı hı.
Ama siz alıp kabul edemezsiniz. Biz bunu bankada çalışan bir arkadaşım var.
Evet.
Çok önemli bir daire başkanı olacak. İşte kambiyo bölümüne gidecek mesela.
Hı.
Örnek veriyorum. Ya yok diyor.
Hı.
Diyorum ki abi ben görüyorum. Yani senin burada yeteneğin var, çözeceksin.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında da başka daire başkanlığına geçişin de kolay olur.
Hı hı.
Genel müdür yardımcısı da olabilirsin.
Evet.
Yani önünü görüyorum ama adam alıp kabul edemiyor. O da onun tekamülü.
Hı hı. Hazır hissetmiyor.
Evet.
Hı hı.
Yani buradaki soruda aslında benim ön tarafa çıkarmak istediğim şey oydu.
Hı hı.
Bir de yaratacak olan dediğimde çok fazla tepki aldım ilk.
Tabii.
Yaratmak şöyle bir şey. Külli irademiz var ve külli irade var. Yaradan'ın iradesi.
Hı hı.
Cüz'i irade var. Bize vermiş olduğu irade.
Tabii.
O da bize bir özgür irade veriyor. Bu cüz'idir. Lütfen ama lütfen karıştırmayın. Şirk koşmakla alakası yok.
Ya tabii ki.
Böyle sorular, böyle yorumlar neler okuyorum. Öyle böyle değil.
E, tabii zaten şöyle bir durum var. Yani Yüce Allah e, ya bir de elmayı yiyip yememe kararını bile insana bırakmış.
Ol der ve olur. Bu kadar. Bu ona ait. Tabii.
Yani şey vermiş, <laughs> demiş ki inisiyatif sende.
Aha vah.
Hayır, inisiyatif sende demiş. Yoksa şöyle dinlerdik değil mi bunu? Hani yedirmedi falan diye gelirdi yani.
Evet, devam ettik gitti.
Ama bu bir inisiyatif.
Meleklerden bir farkımız var.
Evet, karar ver demiş yani.
Özgür irademiz. Bravo.
Hani o yüzden e, bu yaratmak tabii ki bizi izleyenler bence hiç yanlış anlamaz. Bizim e, seyircilerimiz çok aşina bu tanımlamalara hocam.
Evet.
Evet, Hira Vesta on dokuz.
on dokuz. Hemen geliyorum. Hira Vesta. Ay çok güzel, değişik bir isim.
Evet, değişik bir isim.
Gerçek burada bana problem gibi görünen şey aslında hangi olasılığın kapısı?
Süper.
Değil mi?
Çok güzel.
<laughs> Gerçek burada bana problem gibi görünen şey aslında hangi olasılığın kapısı?
Evet. Evet.
Müthiş.
Çok güzel.
Birine gidiyor arkadaşım, diyor ki ya işte çok yakınım, dayımdan borç istedim.
Hı hı.
Vermedi.
Hı hı.
Israrla. Bakın biz bunu yaşadık.
Hı.
Bir daha istedim. Bir daha. Ya adam demiş ki ya param var ama sana vermeyeceğim.
Hı hı.
Bu da onun özgür iradesi. Sonra ben bana geldi ya dedi ya benim dayım çok zengin. Böyle böyle bir durumumuz var.
Hı hı.
Abim de çok zengin ama ikisi de bana para vermek istemiyorlar. Dedim ki o zaman sana başka bir olasılığın kapısı açılıyor.
Hı hı.
Lütfen oradaki tarafı zorlamak yerine başka olasılıkların kapısını aç.
Evet.
Ya bir gelirini arttırıcı bir hareket yap, ya git bir bankaya başvur.
Evet.
Yani burada senin farklı farklı olasılığını sana göstermeye çalışıyorlar dedim.
Hı hı. Evet.
O da aa hiç böyle düşünmemiştim dedi. İşte o soru da böyle bir soru.
Evet.
Gerçek. Bir kere gerçek enerjisini çalıştırmak da çok işime yarıyor hocam. Benim hayatımda çılgınca kullandığım bir şey.
Bunu ben filme yazacağım.
Ben toplantılarda yemin ediyorum içimden gerçek, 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 gerçek diyorum. Mesela bir işe alım yapacağım. Bütün her şeyi dökülüyorlar. Olamaz böyle bir şey. Neler neler.
İçinizden söylüyorsunuz değil mi?
Ben aslında buraya, tabii tabii ben içimden, birileri yanındayken içimden söylüyorum. Kendimle ilgili kararlarda da bağırarak söylüyorum evde.
Hımm.
Gerçek, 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 gerçek. Evde, ofiste, yalnız kaldığım yerde bu insanı işe almalı mıyım diyorum mesela.
Hımm.
Ya da bu insanı bu, bu yere atamalı mıyım?
Hı hı.
Bu doğru insan mı diye soruyorum. Her şey için sorabilirsiniz.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir kız arkadaşım var.
Hı hı.
Şimdi bir date'e çıkacak işte, bir yere gidecekler akşam yemeğine. Ondan sonra dedim ki bu gerçeği kullan dedim. Bak Arzu, bunu kullan dedim hayatım. Bak sen çok iyi bir kızsın, biraz da safsın.
Hı hı. Evet.
Bu, bu da şey modunda. Ya ben evlenmek istiyorum ya. Ben boş boşuna vakit geçirmek istemiyorum kimseyle.
Hımm.
Ama bir türlü çözemiyorum Can dedi. Ben de dedim ki Arzucuğum sen bunu kullan hayatım.
Hı hı.
Bu seni çok böyle mutlu edecek. Sen bu aracı kullan. Adam senin önüne oturdu değil mi dedim.
Hı hı.
İşte güzel bir restoran seçmiş beyefendi. Gittiler. Çok güzel diyor. Her şey süper. Hali vakti yerinde, boyu posu yerinde. Tam aradığım adam, bununla evleneceğim. Dedim ki bir kere o enerjiden çık. Sakin ol.
Evet.
Bir de gerçeği görmek istiyorsan.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, adamı kaçırma. Evet.
<laughs> Bak şey düştü.
<chuckles> Evet. Evet.
Enerji teyit ediyor bizi.
Enerji, evet, enerji gerçekten.
<laughs> Sonra çalışıyor mu ses?
Bir de sesi kontrol edelim. Ee, hocamızın sesinde bir problem var mı?
bir milyon dolar, iki milyon dolar. <laughs>
İyi mi Ersin'cim? Tamam, iyiymiş sesimiz.
İyi mi ses?
Evet.
Ee, şey düştü, mikrofon düştü.
Hı hı.
Bak Arzu'nun arzusundan. <laughs>
Evet. <chuckles> Ne aşkmış. Evet.
Ee, de, ama şey yapamıyor. Yani diyor ki ya bu adam gerçekten niyeti ciddi mi değil mi? Ben artık hiç vakit kaybetmek istemiyorum kimseyle diyor.
Hı hı.
Ben dedim ki bunu kullan lütfen. Gerçek, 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 gerçek enerjileri çalış dedim. Dedi ki geldi. Can senden Allah razı olsun. Ne oldu dedim.
Aa.
Adam döküldü dedi. Ya ben evlilik falan düşünmüyorum kardeşim. Ben bu yaşıma geldim bundan sonra
Aa, şerefsiz diyeceğim şimdi. <laughs> Ay! Kızın içine doğmuş hocam.
Şerefsiz.
Ama kızın içine doğmuş.
Ya evet içine doğmuş ama çok heyecanlıydı.
Yani.
Gitti işte e, ve yer çok güzel.
Hı.
Adam işte kapıları açıyor, centilmen. Yaşı da kırkın üstünde.
Hep öyle sırtlan.
kırk yaşında üstüne gelmiş.
Sırtlan. Hı.
Adam da hayır, onun bakış açısı şu ya, ben evlenmeyi planlamıyorum. Ben hayatı geçirebileceğim, keyifli zaman geçireceğim insanlar arıyorum. Farklı farklı insanlar arıyorum diyor. Ben onu yargılamıyorum. O da onun bakış açısı.
Kesin kovadır.
<laughs> Benim, benim küçük oğlan kova. Çok çapkın.
Aa!
Öğretmenlerinin birine gidiyor ki senin gözlerin çok güzel maviymiş.
Evet. Tam tam.
Ötekisine gidiyor.
Tam tam. Herkese mavi boncuk.
Aynen.
Evet.
Ya inanılmaz bir çocuk ya.
Evet. Maşallah.
Ee, durum böyle. Bu, bu enerji çalışıyor kısacası.
Hı hı.
Lütfen kullanın.
Hocam, şimdi ben yalnız şöyle bir tipim. Yani normal hayatta inanmazsınız. Mesela şimdi <laughs> şimdi dediniz ya, det-, iyi ki detay verdiniz. Çünkü ben bunu şöyle anlayabilirim. Mesela diyelim ki date'e çıktım. Oturuyoruz. İşte ben böyle diyebilirim. Gerçek, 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 gerçek.
<laughs> Adamın suratına. <laughs> Yok artık.
<laughs> O da deli <laughs> Bazen bana oluyor.
Şaka yapıyorsunuz.
İnanamazsınız, hayatım böyle şeylerle dolu. <laughs> Benim film gibi gerçekten. O yüzden bu, bu sahneyi filmime de koymak istiyorum. <laughs> Gerçek, gerçek, gerçek.
Çok iyi olur yalnız gerçekten.
<laughs> Adam diyecek ki manyak mı bu? <laughs> Kaçıp gidiyormuş.
<laughs> Kaç, evet gidebilir. Ya çok özür dilerim, acil bir görüşmem var deyip masadan kalkılabilir.
Evet, evet. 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 Çünkü şöyle bir şey var hocam. Şimdi mesela diyelim ki siz konuşurken ben içimden diyelim ki gerçek, ger-, şimdi
Hı hı.
diyorum. O sırada sizi dinlemi-, dinlemiyor oluyorum.
Aa, yok artık.
Tabii.
Sakız çiğnerken yürü, yü- merdiven çıkabiliyoruz.
Şimdi olabilir bakın, o yüzden söylüyorum. İki işi aynı anda yapamayabilir kişiler.
Aa, içinden gerçek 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 derken dinleyemez misiniz kar?
Tabii. Diyelim ki şimdi siz finans bir şey konuşuyorsunuz. Yani adam rakam bir şey söylüyor. Diyelim ki hani işle alakalı da yapıyorum dediniz ya.
Evet, evet.
Hani romantik bir şey de hadi kaçsın sonuçta değil ama hani mesela çok önemli bir toplantıda ben o sırada bir detayı atla, atla.
Yok artık ya.
<laughs> Dikkat edin arkadaşlar.
Ben bunu da yapabileceğini düşünüyorum insanların.
Dikkat edin. <laughs> O, bu da bir sahne değil mi ama bakın.
<laughs> Çok basit bir şey yahu.
Şimdi diyelim ki çok önemli bir şey söylüyor adam.
Evet.
O sırada o gerçeğe dalmış. Adam ona diyor ki işte sizinle bir yatırım ortaklığı yapacağım. İşte şu kadar da para veriyorum diyor.
Para.
Onu kaçırmış mesela.
Evet. O da olabilir.
Yani ona odaklanırken <laughs> böyle şeyler olabilir.
Bilmiyorum.
Evet. Gerçek gerçek elli yedinci sayfadakini alabilir miyiz demiş Süheyla Sürücü Taşçı Hanım.
elli yedi. Evet. elli yediyi mi söyleyeyim? Anlamadım.
Evet hocam elli yedi.
elli yedi hemen.
Hı hı.
Ya iyi eğleniyoruz ama bence.
<laughs> Bence de.
Keyifli gidiyor değil mi?
Evet. <laughs>
elli yedi. İşimle ve kendimle ilgili neleri dönüştürebilir ve katkıyı nasıl arttırabilirim?
Hı. Çok güzel soru bence.
İşimle ve kendimle ilgili neleri dönüştürebilir ve katkıyı nasıl arttırabilirim?
Çok güzel bir soru.
Güzel bence de.
Evet. Ee, aa, çok doğru demiş bakın. Bakın hiçbir şey tesadüf değil.
Aa, e, tabii evet.
Gerçekten öyle.